Herkese merhaba. Bu dersimizde size Excel'deki EĞERSAY fonksiyonundan bahsedeceğim. Bu fonksiyon MEGEP modüllerinden, MEGEP'e bu arada şu şekilde giriyorduk. megep.meb.gov.tr adresinden bireysel öğrenme materyalleri, yeterliliğe dayalı program modüllerine ait bölümler, alan seçiminden bilişim teknolojileri seçiyoruz. Ders olarak da dersin eski adı olan paket programları seçiyoruz. Buradan elektronik tablolama modülüne ulaşabilirsiniz. Bir arama yaptırıyorum eğer sayı bulmak için. 54. sayfadaymış. Birkaç sayfa fazla yazıyorum. Daha ileride. Evet, istatistiksel fonksiyonlardan EĞERSAY fonksiyonu. İstatistik bir küme veri içindeki belli şartlara uyan verileri sayma şeklinde tanımlanabilir. Bu Excel'deki EĞERSAY formülü de belirli aralıktaki belirli şartlara uyan verileri saymakta. Buradaki örnekte A2 ile A20 hücreleri arasında 10'dan büyük olan kaç hücre var? Bunları bana göster demiş. Tabi bu örnekte veriler de yok. O yüzden çok iyi anlaşılmayacaktır. Beraber bir örnek yapalım. Excel'i açıyorum.
Başlat düğmesine tıkladım. EXC yazdığımda zaten çıkacaktır. Çıktı, gördüğünüz gibi Excel'e tıklıyorum. Boş bir çalışma sayfası açtık. Verilerimizi yazalım. Örneğin ad olsun, yaş olsun ve ortalama olsun. Herhangi isimler girelim. Herhangi ortalamalar yazıyorum. Rastgele değerlerle tablomu doldurdum. Örneğin bu tabloda 15 yaşından büyük kaç kişi var? Bunu saydırmak istiyorum. Bunu öğrenmek istiyorum. Ve bu hücreye bununla ilgili bir ifade yazacağım. Ve karşısına da bu sayıyı hesaplattırıp yazdıracağım. Önce bu hücreleri birleştirelim. 15 yaşından büyük kaç kişi var sorusunun cevabını buraya yazdırmak istiyorum. Bunun için her zaman olduğu gibi formül yazarken eşitlerimizi koyuyoruz. Eğer say formülünü kullanıyoruz. Bizden bir aralık istiyor. Yani hangi aralığa bakarak karar verecek. Ve bir noktalı virgül koyuyoruz. Zaten burada noktalı virgül koyulması gerektiğini gösteriyor bize. Ve çift tırnaklar arasına koşulumuzu yazıyoruz. Örneğin büyük 15. 15 yaşından büyükleri saymak istiyorduk. Ve parantezimizi çift tırnağı kapattıktan sonra kapatıp Enter'a basıyoruz. Görüldüğü gibi bu aralıkta 15 yaşından büyük 2 kişi var. Dikkat ederseniz 15'leri almadı. Çünkü biz 15'ten büyük dedik. Tam 15 olanları almaz. 17 ve 19 olan 2 kişiyi aldı. Eğer sayın bir de çok eğer say olanı var. Onu da hem 15 yaşından büyük hem de ortalaması 50'den büyük olanlar. Örneğin 15 yaşından büyük olup ortalaması 50'den büyük olanlar kaç kişi? Onu yazdırmak istiyorum. Şuralarda birleştirelim. Yine eşittir işaretimizi koyduktan sonra bu sefer çok eğer say formülünü kullanıyoruz. Yani eğer sayın çoklu kullanımı. Birinci ölçüt aralığımızı seçtim. Burada yaşa bakacağız. Çift tırnaklar arasına büyük 15 yazıyorum. 15 yaşından büyük olanları buradan alacak. Ve aynı zamanda ikinci ölçüt aralığıma geçiyorum bakın. Yine noktalı virgülden sonra ortalaması 50 veya 50'den büyük olanlar diye ifade ettim. Parantezi de kapattıktan sonra Enter'a basıyorum. 15 yaşından büyük olanların içinde Ortalaması 50 olan veya 50'den büyük olan hiç kimse yokmuş. Bakın gerçekten de yok. Gül vardı, 17 yaşındaydı. Ortalaması 45'ti. Veli vardı, 19 yaşındaydı. Ortalaması 47 idi. Eğer buradaki rakamı değiştirirsek, örneğin 57 yaparsak, buradaki değer otomatik olarak 1'e güncellenecektir.